Arkadaşlar, G N D Garage'dan herkese merhabalar. Ee, şu an W iki yüz on iki kasa için uygulamış olduğumuz NECVOX markalı cihazın tanıtımını gerçekleştireceğiz. İsa Bey ile birlikteyiz. İsa Bey, cihaz nedir, nasıldır, özellikleri nedir? Bize anlatabilir misiniz?
Koltuğu geri çekebilirsiniz. Ee, aracımız iki bin on bir model. Ee, E-Class Mercedes. Cihazımız dört gigabayt RAM'li Necvox'un ürünü. Ee, sekiz çekirdek, altmış dört gigabayt dahili hafıza, ee, Intel işlemcili bir cihaz. Cihazla ilgili, ee, kesinlikle şu an Türkiye'de alınabilecek en üst grup bir cihaz bu cihaz. Şimdi biraz anlatalım size cihazı. Bu cihazı takarken aracın hiçbir yerinde kesme biçme yapmıyoruz. Ee, ekstra aracın U S B'sine ek olarak, e, torpido gözüne bir terabayta kadar çalıştırabilecek, e, destekleyen, hard disk destekleyen bir U S B girişi koyuyoruz. Aracınızın bu orijinal ekranı, bundan hiçbir kaybınız yok. Yani joystick'inizi eskisi gibi kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Ve direksiyon kumandanız zaten orijinal menü olduğu için bunları kullanmaya devam ediyoruz.
Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Boşnağıyla, Arabıyla
Bu cihazda bizim kattığımız özelliklerden bahsedelim biraz. Orijinal menü kullanabiliyoruz. Aynı zamanda Android menü de kullanabiliyoruz.
kol kola verdik, omuz omuza verdik.
Yani bastığımız zaman cihaz Android'e dönüyor.
Düşmana karşı
Burada ne yapabiliriz? Hatta bu aracı çalıştıralım, size anlatayım ben.
beraber yaralandık.
Kattığımız en büyük özelliklerden birisi geri vites kamerası. Bu araçta geri vites kamerası oldukça net olarak zaten görünüyor videomuzda.
Kalkabilmemiz mümkün.
Diğer kattığımız özelliklerden bahsedelim.
Millet olmadan e, ne yazık ki başarılı olamıyoruz.
Geri kamerasını kapatalım.
Bugün de aynı Çanakkale'de yaşadığımız savaşın da bunun benzerini şu anda yaşıyoruz.
Bu cihazda video izleyebiliyoruz. Hatta şu an A U X'tan çıkmadığımız için bir saniye.
Bu sadece Türkiye'de yaşanan bir savaş değil. Dünya da aynı mücadeleyi, aynı savaşı veriyor. E, bugün de kavgaları, e, tartışmaları, ayrılıkları bir kenara bırakıp
Cihazımızda işte buradan A U X seçmediğim için biraz önce ses alamadık arkadaşlar. A U X'u seçiyoruz. Dokunuyoruz ekrana. Buradan multimedya menüsüne geçiyoruz. Gördüğünüz gibi multimedyası yeni nesil bir, e, Mercedes'lerin aynı menüsü, mavi ekranlı. Buradan istediğimiz gibi video izleyebiliyoruz. Değiştirebiliyoruz. Direksiyon kumandasıyla aynı şekilde kontrol edebiliyoruz. Joystick'i gene eskisi gibi kullanmaya devam ediyoruz. Yani joystick ile ilgili en ufak bir kaybımız olmuyor. Ya da buradan kendimiz istediğimiz U S B'nin içini seçebiliyoruz. Cihaza şimdi baştan başlayalım. Kattığımız diğer özelliklerden devam edelim. Navigasyon. Bu internetsiz navigasyon kullanabiliyor bu araçta şu anda. Daha önceden hiç navigasyon özelliği yoktu ve internetsiz navigasyon kullanma özelliği ekledik. Aynı zamanda Google haritalara, Google haritalarda interneti bağlayıp kullanılabiliyor.
Bu cihazda normal Android tablettedir gibi e, internet bağlantısı yapıyoruz. U S B'nizde müzik varsa müzik oynatıcı, S D kartınızda da aynı şekilde müzik varsa müzik oynatıcı, video varsa video oynatıcıdan girmemiz gerekiyor. Telefon Bluetooth'ta telefon rehberini görüp arama kayıtlarını görüp görüşme yapabiliyoruz bu cihazda. Araçla ilgili orijinal menüye geçebiliyoruz demiştim. Buradan yine orijinal şekilde aynı görünümdeki menüyü kullanabiliyoruz. Şuradan devam edelim. Buradan sistemden <clears throat> şuradan göstereyim ayarları. Ki orijinal bu araçlarda bazılarında orijinal kendi kamerası var. Bu kamerayı da bu ayarlardan kullanabiliyoruz. Android ayarlardan da kablosuz internete direkt bağlayabiliyoruz. Hem de dokunmatik olarak da bu cihazı kullanabiliyoruz. Bu cihazda şöyle dosya yöneticisi zaten e, istediğimiz bir sürekli beğendiğimiz müziklere veya da dosyalar varsa dosya yöneticisinden direkt dahili hafızaya kurup kopyalayabiliyoruz. Phone Link dediğimiz menüde telefonun ekranı iPhone, Android hiç fark etmeden direkt yansıtabiliyoruz. Ondan sonra dashboard bu ekranın aracınızın e, kendi kilometre bilgileri veya da direkt kapı bilgilerinin tamamını buradan rahat bir şekilde görebiliyoruz. Hatta size şöyle göstereyim. Park bilgilerini görebiliyoruz. Devam edelim. Bu cihaza daha sonra isterseniz D V R kayıt cihazı takıp aracı yolu e, tamamen kaydedebilirsiniz. Olası bir olayda bu e, kaydettiğiniz videoyu izleyip e, kendinizi haklı konuma getirebilirsiniz. Kısaca cihazımız dört gigabayt RAM'li, ciddi anlamda üst düzey cihaz. Şuradan uygulamalara gelelim. Uygulamalarda Google Play Market'ten uygulama yükleyip internete girebiliyorsunuz. Ee, Google haritaları kullanabiliyoruz. İnternet navigasyon, internete bağlı T V uygulaması kullanabiliyoruz. Telefon ekran yansıtmayı anlattık. Ee, bunlar zaten e, diğer videolarımızda detaylı olarak bu telefon yansıtma nasıl yapılıyor veya da yeni e, navigasyon geldiğinde ücretsiz olan güncellemeyi nasıl yapıyoruz diğer videolarda göstereceğiz. Sonuç olarak ortalama e, montaj süremiz bir buçuk saat sürüyor. Araçla ilgili herhangi bir şekilde kesme biçme yapmıyoruz. Cihazımız, e, aracımız iki bin on bir model E-Class, e, dört gigabayt RAM, sekiz çekirdek, altmış dört gigabayt dahili hafıza, Intel işlemcili bir cihaz taktık araca. E, müşterimiz zaten, e, Karabük'ten geldi. Şimdi onu yolcu edeceğiz. E, diğer araçla ilgili merak ettiğiniz bir şeyler varsa, e, bizle iletişime geçip detaylı bilgi alabilirsiniz efendim. Teşekkür ederiz. Bizi takip etmeye devam edin.